Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi bir Aralık'ta Kova burcunda gerçekleşecek ve Sahip Kıran adı verilen büyük buluşmadan bahsedeceğim. Yeni bir çağa hep birlikte ilk adımımızı atıyoruz ve yeniden doğuyoruz diyebilirim. Satürn ile Jüpiter yirmi yılda bir kavuşum yaparlar ve iki yüz yılda bir de element değiştirirler. sekiz yüz yıl sonra ilk defa hava elementine birlikte giriş yapacaklar. Sabit kıranlarda geleceğin önemli liderleri, güçlü insanları, kısacası büyük değişimlere yol açan kişilerin dünyaya geldiğini gözlemleriz. Sabit kırandan bahsetmeden önce sizlere Kova burcundan, Satürn Kova'dan ve Jüpiter Kova'dan söz edeceğim. Kova burcu toplumu daha bilinçli düzeye taşımak ister. Çoğumuz bir yere bakıp aynı şeyi görürken Kova bu gördüklerimizden farklı olarak kimsenin görmediğini görür. Ötekileştirici ve sınıfsal düzeni reddeder, tabuları ve toplumun zihniyetini değiştirmek ister. Sistemi sorgular ve sistemdeki tıkanıklıkları çözüp yıkmayı arzu eder. Bunu da bilgi ve akılla yapacağı gibi metafizik konularla da destekleyerek yeni yöntemler, orijinal fikirler bularak dönüştürmeye çalışır. Bireysellikten ziyade kolektif bilinç, birlik ve beraberliğe önem verir. Kısacası reform ister. Satürn yazılı kanunları ifade ederken Satürn Kova'da eskiyi yeniyle değiştirmek için bizi zorlar. Kova burcu özgürlük konularında, insan ve hayvan hakları konularında, siyasi yapıların değişimi, teknoloji konularında ifade, e, ilerlemeyi ifade eder. Ancak Kova burcu sabit bir burç olduğu için ve Satürn'de kısıtlamayı ifade ettiği için bu konularla ilgili çabalayarak, yazılı kanun ve kurallara uyarak pes etmeden öğrenmemizi, mücadele etmemizi, değişip dönüşmemizi ve olan her şeyin insan ve kolektif bilinçle uyumlu hale gelmesini ister. Satürn gerçekçidir ve buna göre hareket eder. Bizim de bu gerçekçiliğe göre hareket etmemizi ister. Öte yandan Jüpiter Kova, bilimsel akademik konuları, yazılı olmayan ahlaki kanunları, yardımseverliği ve, ve adaleti ifade eder. İnsanlığa hizmet etmek, eski geleneklerden hoşlanmamak, yeniyi kavramaktır Jüpiter. Ee, bu sahip kıranla birlikte toprak elementinden hava elementine, akla, insanı anlayan ve insana hizmet eden teknolojiye, hava yolları ile ilgili gelişmelere, bilimselliğe geçiş olacağını, uzayla ilgili gelişmelerin, keşiflerin artacağını, astrolojinin de insanlar tarafından daha fazla önemseneceğini gözlemleyeceğiz. Ancak sosyal medya sansürlerinin ve internet kısıtlamalarının artacağını da söyleyebiliriz.
Özgürlük, hak arayışı temaları, farklı fikirler ve icatlar ön planda olacaktır. Para birimlerinin, politik ekonomik sistemlerin değerlerinin değişeceği, otorite figürlerinin dünyada söz sahibi olan insan ve şirketlerin tamamen dönüşeceğini gö- gözlemleyeceğiz. Tüm bu temaların önce bizi kısıtlayıp ardından değiştirip dönüştüreceğinden bahsedebiliriz. Kapitalist ve dayatmacı dünya düzeninin değişimine dair ilk adımların atılacağı bir çağın başlangıcına giriş yapıyoruz. Öte yandan büyük hava olayları da Kova burcuyla alakalıdır. Aşırı soğuklar, fırtınalar, yağışlar, kasırgalar yaşayabiliriz ve bunların sonucunda ekin kayıpları ve kıtlıklar oluşabilir. Zorlukların ardından gelecek olan yeniden doğuşu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.